Orta Çağ'ın en büyük efsanelerinden biri, Sarp kayalıkların zirvesine tam 2000 metreye bulutların arasına kurulmuş bir kartal yuvası, Alamut Kalesi. Burası sadece bir kale değil, bir direnişin, zekanın ve yenilmezliğin sembolüydü. Vadilerde ilerleyen devasa ordular, Selçuklular, Haçlılar, hepsi bu kaleyi ele geçirmek için geldi. Ama Alamut'un tek bir girişi vardı. Kayalara oyulmuş, bir kişinin zor sığdığı daracık bir geçit. Kalenin içi ise bambaşka bir dünyaydı. Gizli tüneller, labirent gibi koridorlar, dağın kalbine oyulmuş erzak depoları ve cephanelikler. En büyük sırrı ise suyuydu. Dağın içinden süzülerek gelen, asla tükenmeyen yeraltı kanalları onu kuşatmalar karşısında ölümsüz kılıyordu. Aşağıda yağmur altında çaresizce bekleyen ordular dağılırken, kalenin fedaileri yukarıdan onları izlerdi. Alamut Kalesi, kaba kuvvetle değil, akılla ve sabırla fethedilemeyen bir efsane olarak tarihe geçti. Orta Çağ'ın yenilmez kalesi.